Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde Anastasia ile Caner, Melek Hanım'ın tüm itirazlarına rağmen nişanı yaptılar. Seda Sayan tüm hazırlıkları yaparak Caner ve Anastasia'ya güzel bir nişan yaptı. Hem de herkesin önünde. Nişana Melek Hanım gelmemişti çünkü bu nişanı istemiyordu. Caner ise annesinin nişana gelmemesine çok üzüldü. Fakat elinden de bir şey gelmiyordu ve Anastasia'yı çok seviyordu. Anastasia ise adeta Melek Hanım'a nispet yaparak yüzüğünü Melek Hanım'a doğru gösteriyor ve biz nişanlandık diyordu. Sen istesen de istemesen de Melek Hanım, biz artık nişanlıyız, ben senin gelinin oldum dedi. Melek Hanım ise adeta çıldırdı. Çok fazla yüksek sesle bağıran Melek Hanım'ın en sonunda sesi kısılmıştı. Bizi izlemeye devam edin.